Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Ben Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta mod tanıtımlarının ikinci bölümünü çekeceğiz. Şimdi ilk modumuz ne? Evet, modumuzun adı Custom NPC, yani özel karakter, ay karakter yaratma modu, özel karakterler. Şimdi <clears throat> mod nasıl çalışır? Hemen Game Mode'a giriyorsunuz. Böyle ikinci yere giriyorsunuz. Burada Custom NPC Tools var. Burada arkadaşlar böyle bir şeyler var. Buradan şurada NPC Wand yazıyor ya. Şunu alıyorsunuz. Burada da Custom NPC block. Bunların şeyleri var. Hani oturmalık falan falan filan, bunların blokları var. Burada onun para gibi eşyalar falan bunlar var. Burada da armorları var, zırhları var. Burada da silahları var. Evet, burada da silahları var. Şimdi biz geçelim, karakterimizi oluşturalım. Şimdi buna geliyorsunuz. Bunda yere sağ tıklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Şimdi bu ne demek? Gördüğünüz gibi şurada bir karakter çıktı. Şurada bakın önünüzde. Şimdi bunun adını değiştirebiliyorsunuz. Larson. Şimdi bunun adını ne yapalım? Sami yapalım mı abi? Hayri yapalım. Hayri. Bunun ismi bu. Şimdi şu show dediği şey, show'da kalırsa bunun ismi yukarıda gözükür. Hide'de kalırsa gözükmez. Show when attacking de gözükürse buna vurunca mı gözüküyordu? Galiba öyle bir şey. Show'da kalsın. Şimdi bu title. Bunun lakabı. Evet, bunun lakabı. Bunun lakabına ne diyelim biz? Hiçbir şey demeyelim. Bunun lakabını koyabiliyorsunuz. Şimdi model düzenle. Buraya tıklarsanız burada hani normal bizim bir karakter ya, buradan onu böyle bütün moblara, bu ne lan? Bütün moblara dönüştürebilirsiniz. Ama boş ver. Biz hayır olarak kalsın. Şimdi kapatalım. Size 5. Evet, size 5 diyor. Bu da yaşı. Yaşı bizim aynı şu anda 5. 1'den 30'a kadar var arkadaşlar. Şimdi bunu 1 yaparsanız <laughs> abi şuna bak. Abi bu ne lan? Ana. Hayır, ne yapıyorsun oğlum ya? Çok küçülmüşsün ya. Şimdi bunun 3 yapınca ne oluyor acaba? Hayır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Hayri? Bir vururum çarpsın, neyse. Bunun yaşını birden 30. Şunu 30 yapalım. 30 şu kadar bir şey. Abi şuna bakar mısın? Bu ne ya? Tek atar bu bize. Şimdi biz bunu aynı bizim yaşımızda Dur. Şimdi texture burada. Texture seçe bastığınızda burada Steve'in başka halleri çıkıyor. Burada bir sürü hali var Steve'in. White Canyon falan bunlar. Biz bundan yapalım. Tamam, geri. Şimdi burada da bunun pelerini var. Burada pelerini yapabiliyorsunuz. Bunu yapalım biz. Sonra bunun gözünü yapabiliyorsunuz. Mesela bunun gözünü Herobrine yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Geri gelelim. Bunlar gözler vardı. Şu animation ne anlamadım bunları. Bunları geçelim. Boss barı. Boss barı gözükmüyor falan diye bunlar var. Bunları geçelim. Stats. Şimdi Stats'ta geldiğimizde health. Yani bunun canı. Bunun canı 20 kaldığımızda bizimle aynı oluyor. Sonra geçelim respawn'a. Respawn'ı düzenleye basıp şuradan respawn evet yaparsanız bu doğar. Yapmazsanız hiç doğmaz öldüğünde. Şimdi bu öldükten sonra doğma saniyesi. Mesela öldükten sonra ben 5 saniyede doğmasını, 5 saniye doğmasını istiyorum, tamam diyorum. Hot Dead Boy, bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunlara da geçelim. Milop'ta direnç. Ha, bunun direnci bir şeye karşı. Buna ellemeyelim. Ellemeyin buna, boş verin. Aha, ne yaptık lan? Elledik mi? Yanlış yaptım. Dur lan, elleyelim bakalım. Şunu bir 100 yapalım. Hepsini 100 yapalım mı? Hepsini 100 yapalım. Tamam. Şimdi Invite the Driver. Bunu hatırlamıyorum. Şimdi Bursons diyor ki güneşte yansın mı diyor. Evet yaparsak güneş çıkınca bu yanar. Hayır yapmazsak çıkmaz. Bunun olduğunu bilmiyorum. Bunu hayır yapalım. Candle. Bunu da unuttum ama bu evet de kalsın. Fall damage. No fall damage. Bu hiç damage yemesin mi diyor. Biz bunu evet yapalım. Ve health regen, yani canının nasıl regen yani. Böyle hani canı doluyor ya mobların, bazı mobların. Onun kaçar kaçar dolmasını gösteriyor. Burada bişer bişer dolsun diyelim. Sonra geçelim. Burada bir şey kalmadı. A. A, I. Şunu geçelim. Heh, bu door internet kapıları açabilsin mi? Bunu open yaparsak kapıları açar, disable yaparsak açamaz. Bu kalsın. Şimdi can swim. Bu yüzebilsin mi? Evet kalır. Shelter from, bunu bilmiyorum. Bu ne acaba? Neyse, bununla geçelim. Can sprint. Bu neydi lan? Unuttum ya. Bunu da açık bırakın. Movement. He, movement, bakın burada standing, bunu tıkladığınızda o yüzecek. Şimdi dur. Şimdi animasyonu, şu animasyon var ya normal. Bunu sitting yaptığınızda bu oturuyor. Gördüğünüz gibi hayır oturdu.
Hayır, oturdu. Buradan yeniden link ne lan? Ne oluyor lan? Ha, zombi gibi. Bu da zombi gibi şey yapıyor. İşte. Neyse, bunu biz bir şey normale al. <coughs> Tamam, öpüşürdüm. Neyse. Walk speed, yürüme hızı. Yürüme hızını 5 yap, kalsın. Sonra burada başka bir şey yok. Yürüme hızı burada var mıydı? Yürüme hızı neredeydi? Hızı. Şimdi buraya gelelim. Burası da bunun üstüne kıyafetler giydirebiliyorsunuz. Buna işte kılıç, ok falan bir şeyler verebiliyorsunuz. Şimdi NPC inventory diyor ki burada bu karakterimiz ölünce bundan ne düşer? Bir karakter önce ondan bir şey düşüyor ya. Bundan ne düşeceği? Mesela ne düşsün bundan? Sen bir kal. Mesela bir şey alalım. Bu ölünce bundan para düşsün. Alıyoruz bu parayı. Sağ tıklıyoruz. Yine inventory'e geliyoruz. Parayı. Drop change'de bunun düşme ihtimali %100 yapıyoruz. Şimdi bunu öldürdüğümüzde kesinlikle çıkacak. Lan! Lan sil şunu. Siliyoruz. Sonra inventory. Bu da böyle. Böyle koyabiliyorsunuz sıra sıra. Adventure'de gelelim. Aa dur, şunun yürümesini de bir göstereyim size. Şuradan A'dan Movement'tan düzenleye girip şuradan Wandering yapın şunu. Bunda da mı yürüyordun? Hangisinde yürüyordun lan sen? Heh, bunda yürüyor. Gördüğünüz gibi yürüyor. Sen zombilerden damage yemiyor musun lan? Ha, bunun damage yemesini de göstereyim. Şu Advanced'da geliyorsunuz. Burada Factions diye bir şey var. Buna giriyorsunuz. Buradan Neutral seçiyorsunuz. Sonra hiçbir şey dokunmadan yeniden Global'a geliyorsunuz. Burada da Factions var. Buna da girip buradan da Neutral seçip çıkıyorsunuz. Nerede lan o? Ve gördüğünüz gibi burada sarı yazınca haydi buraya biliyorsunuz. Neyse. Böyle arkadaşlar yani. Bunda trader. Yani bunda trader bunu hani siz ona bir şey verince falan öyle istiyor ya. Mesela ne yapalım? Dur. Ne diyelim aga? Ne yapalım şimdi? Bir golden curry ne versin? Bir tane ne versin lan? Bir tane Lambo versin. Gel buraya. Gel buraya ayrı. Şimdi buna giriyoruz. Advanced Trader düzenle. Buradan Golden Curry'i buraya. Bunu da buraya. Tamam.
Geldiğimizde bunu bastığımızda gördüğünüz gibi lamp veriyor. Hemen bir tane lamp alıyoruz. Bakalım doğru mu yapmışız. Bunu alıyoruz. Ver bakayım. Evet, gördüğünüz gibi bana bir tane lamba verdi. Bunu da istediğim yere koyabiliyorum. Böyle yani kısacası. Yürümüş falan. Her şeyi gösterdim değil mi? Custom NPC böyle. Bir de bloklarına gelelim. Şimdi şöyle bir blok var falan. Böyle bunları koyabiliyorum falan filan. Bunları geçelim de. Şu neymiş abi? Yere mi koyuyorum? Kan gibi ha. Kan gibi valla. Da sen bunlardan damage yemiyor musun abi? Mesela bunu böyle dövebiliyorsunuz. Böyle dövebiliyorsunuz. Ama bunu bunu survival'da yaparsanız sizi döver. Evet, döver. Şimdi göstereyim. Şunu Hayri'yi bir durduralım. Şuradan. Hayri dur ya. Sen ha. Tamam. Tamam durdu. Gördüğünüz gibi durdu. Dur. Tamam. Şimdi şuraya bir yer yapalım ve göstereyim. Bize demeç. Bizi demeç yiyip öldürüyor. Dur şöyle şuraya bir yer yapayım da. Girer moblar gelir. Böyle bizi öldürüyor. Çok pis vuruyor ha. Söyleyeyim. Şöyle. Bizi öldürüyor. Gerçekten arkadaşlar yalan atmıyorum. Ben şuraya bir iki katlı yapalım. Heh. Tamam, geldim içeri. Geldim. Ö'ye basıyoruz. Game mode'da tabi yapar. Game mode'da değilseniz yapmaz. Evet. 0. Geliyoruz, buna vurduk. Gördüğünüz gibi. Beni öldürdü. Yani böyle. Güzel bir mod. Orada bak, görüyor musun? Hayır orada. Hayır öldürüyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Bay bay.